Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft modlu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyordum, kusura bakmayın. Video, video atamamın birkaç sebebi var. Arkadaşlar Hatay'daydım. E, ayrıyetten e, orada yapmam gereken işler vardı. Ondan sonra üniversite işlerim var. Bir de ayrıyetten de ne bileyim farklı işlerim vardı. Yani nasıl diyeyim, hastalıkta geçirdim. O yüzden bayağıdır Minecraft videosu atamıyordum. Şimdi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama ondan önce değerli izleyicilerime bir köşe yapmak istedim. Burada Jisokso'ya bir iki üç arkadaşımız kalplerini eksik etmemiş. Teşekkür ederiz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Buraya değerli izleyicilerimin sizlerin köşesi yapmak için seviyorum. Bundan sonra her attığınız yorum burada görülecek. Ve ayrıyetten de geçen bölüme beş beğeni gelmişti. Her beğeni için altmış dört elmas alacağımı size söylemiştim. Sağ olun, burada altmış dört elması, yani beş stack altmış dört elmas. Yani bir, altmış, bir beğeni bir stack altmış dört elmas olduğu için burada beş tane beş beğeni aldığımız için beş tane altmış dört tane elmasımızı aldık. Ayrıca de teşekkür ederim destekleriniz ve her şey için çok çok sağ olun arkadaşlar. En son hatırlarsanız ne olmuştu? Baron belasıyla uğraşıyorduk. Şuraya malzememizi koyalım. Bugün araba alacağız. Sizlerin sayesinde gidip bir ya bir araba alacağız ya da bir A T V alacağız. Ayrıca köyümüzün yollarını yapacağız. Çünkü araba bu yollarda sürülmez biliyorsunuz. Onun haricinde belki bir arsa alabiliriz bu bölümde. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Hatırlarsanız da bu evi almıştık. Diğer bölümde de hani buraya evi şey yapmak istiyorum, nasıl diyeyim. Evi de değiştireceğim yani. Değiştiririm muhtemelen de. Hani şuraya mobilya döşemek istiyorum. Ne yapmam, ne gere- etmem gerektiğini söylerseniz, yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar selamlar. Ufaktan bölüyorum videoyu, kusura bakmayın. Ee, size birkaç konu hakkında bilgilendirmek için buradayım. Arkadaşlar e, videoyu gel beğenip kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Onun haricinde arkadaşlar videolarımın müziklerine kadar olsun, seslendirmeler olsun, hepsine bayağı çok fazla emek veriyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur ve sizi eğlendirebiliyorumdur. Sizi eğlendirebiliyorsam ve, ve beni izlemeyi seviyorsanız gel, ne mutlu bana. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenip ayrıca de yorumlarınızı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Teşekkür ederim şu an herkese, izleyen herkese, destek veren herkese çok sağ olun. Ayrıca de yakın zamanda da müzik yayına başlayacak. Videonun girişindeki müziği de kendim Ufak çaplı bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Neyse, daha fazla sizi tutmadan videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Hoşçakalın bakalım. Seviliyorsunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayalım ve ayrıca de yorum yapmayı unutmayalım. Yorumlarınız burada gözükecek bundan sonra. Hadi bakalım. Evet, şimdi gidelim bir başkanımızla konuşalım. Ondan sonra bakalım duruma göre. Bugün tarla alacağız. Tarlayı aldıktan sonra da şey yaparız bakalım. Ee, gidelim bir, hatta gitmişken bir A T V'mizi de alalım ya. Gitmişken bir A T V'mizi alalım. Şimdilik A T V ile idare edelim. Ondan sonra bakarız duruma göre. Hadi bakalım yavaştan yol alalım. Çünkü artık yürüye yürüye yorulduk. Yani her yere yürü yürü olmuyor. Şu yolları da güçlendireceğiz. Gideceğiz, asfalt döktüreceğiz. Buraya başkana da soruyorum onu da şimdi. Ondan sonra bakarız duruma göre. Evet arkadaşlar, hadi bakalım yol alalım. Arkadaşlar bu arada fikirleriniz çok önemli. Şehre yeni insanlar gelsin mi mesela? Ya da ne bileyim ne ekleyelim, şehirde ne olsun ya da ne yapalım, ne olması gerektiğini yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok memnun olurum. En son çatışmada burada tüccar da kaçmıştı zaten. Ulan belediye başkanlığıyla şey kaldı burada, araç galericisi kaldı. Neyse önceden önce gidelim bir bakalım bir galeriye. Galeriden bir araç alalım. Abi selamünaleyküm, merhabalar, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın. Buyur, hoş geldin.
Abi ben ufak çaplı da olsa bir araç almak istiyordum da. Var mı elinde acaba?
Bak elimde çok güzel A T V'ler var. İstersen onları alabilirsin.
A T V var. He, anladım. Şu mu? He, Black A T V. Tamam ya, ben onu alayım. Ne kadar istiyorsun ona?
yüz doksan iki elmas uygundur.
Anladım. Tamam o zaman ben de buraya sandığa koyuyorum elmaslarını. Onu da alıyorum. Teşekkür ederim efendim. Şöyle koyayım. Eyvallah. Onu aldım o zaman. Hadi bakalım, hayırlısı uğurlusu olsun. Eyvallah, teşekkür ederim her şey için satıcı bey.
Rica ederim. İyi günlerde bin.
Hadi bakalım. Hayırlısı uğurlusu olsun arkadaşlar. Sizin sayenizde ilk A T V'mizi aldık. Oy, şöyle bir koyalım bir bakalım. O A T V'miz de güzel ha. Şöyle bakalım bir binelim ya. Oh be, sonunda elimizi ayağımızı kesmiş oldu arkadaşlar yerden. Bir aracımız yoktu, hiçbir şeyimiz yoktu. Yani iyi oldu. Neyse gidelim bir bakalım başkana. Şuradaki yolları da düz-, güzelleştirelim. Bir asfalt dökelim, bir şey yapalım. Ondan sonra da bakalım duruma göre. Haydi bakalım. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Gidelim o baronun da bugün icabına bakalım. Başkanım merhabalar, kolay gelsin.
Eyvallah Emir. Sağ olasın, hoş geldin.
Başkanım en son hatırlarsanız baronla ilgili konuşma yapmıştık. Bugün gidip ben o işi halletmek istiyorum. Sizin de izniniz varsa ayrıyetten de bu köy yollarında araçlar için yol yapalım. Hani imkanımız varsa öyle bir şey yaparsak gerçekten çok iyi olur ama ondan önceki planımız şimdi nasıl bir hareket izleyeyim ben, ne yapayım?
Baron genelde isimde takılır. Oraya gece gidersen senin için daha iyi olur. Sessiz bir şekilde halledersen bu işi yapabilirsin.
O zaman ben eve gideyim. Eşyalarımı alayım. Bu gece de yola çıkayım. O baronu indirmek için yola koyulayım.
Tamam evet. Kolay gelsin. Gelince yollara düşünürüz.
Eyvallah başkanım. Tamamdır başkanım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, bugün gidelim şu baronu halledelim. Artık minik masum insanlara böyle davranmaması gerektiğini ona öğretmemiz lazım. Hadi bakalım. Şu araç çok iyi oldu ya. Aracımızı da binelim ve yavaştan gidelim.
Demek barona saldıracaksınız. Ben bunu barona söylersem bana çok büyük bir ödül verir. Neyse buna çaktırmadan hava almaya çıkıyor diye kandırayım. Sonra plandan bahsedeyim barona. Gidip bir hava alayım ya. Sıcak geldi burası. Başkanım geliyorum hemen. Alo. Bu gece köyden Emir gelip barona saldıracak. Hemen onu uyarmam gerek. Bir an önce hemen ona söyle. Ve hazırlıklı olsun.
Patron, başkanın korumalarından birisi aradı. Akşam buraya saldırmaya geleceklermiş. Dikkatli olmamızı söyledi.
Ne cüretle? Kim gelecekmiş? Neyse. Geleceği varsa göreceği de vardır. Gelsin bakalım. Dört gözle bekleyeceğim onu.
Evet, evimize geldik. Ve bakalım hadi hayırlısıyla yeni aracımızı garajımıza koyalım. Bakalım ileride daha büyük araçlar alıp inşallah getirip buraya koyarız. Hadi bakalım şöyle yavaştan koyalım. Şimdilik bununla idare edelim. Çünkü e, arkadaşlar biliyorsunuz köyümüzün yolları pek iyi değil. Diğer bölümlerde yeni yollar yapacağız bakalım. Daha güzel olacak serimiz. Şimdi e, evimize gidelim. Malzemelerimizi alalım. Silahlarımızı özelleştirelim. Ondan sonra gecede yola çıkalım. Ve şu baronu bugün bitirelim. Böyle silahımızı alalım. Şöyle. Susturucuyu takalım çünkü gizli bir operasyon. Sessiz bir şekilde girmemiz lazım. Böyle güzel bir şekilde silahımızı hallettik. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi geceye bekleyelim. Evet. Gece oldu. Malzemelerimi çektim. Silahımı da aldım. Hadi bakalım yavaştan gidelim. Gidelim o baronu sessizce mekanında indirelim. Ondan sonra herkes rahat kavuşsun. Bu iş burada bitmedi demiştim baron. Senin için geliyorum. Bekle orada. Hadi bakalım gidelim. Evet. Baronun mekanına geldik. Daha fazla yaklaşmadan yapalım. Yayan gidelim yoksa bizi duyarlar. Bakalım baron ne yapacağım bu sefer. Senin için geldim oğlum.
Aa, oradalar. Aha oradalar. Teker teker avlayacağım hep ikisini de. Bir saniye şuradan bir çıkayım. Sakın beni görme. Ah, alttan susturucu taktım. Duyamaz. Duyamazlar buradan. Lan Baron. Bu sefer kimse seni benim elimden alamayacak. Son sözlerini söyle. He? Lan ne oluyor? Lan ne oldu bana?
Kolay kolay olacağını mı sandın? Direkt gelip tuzağıma düştün. Şimdi olacakları gör.
Bunu sizin yanınıza bırakmam. Şimdi beni yakalamış olabilirsin ama zamanı gelince seninle çok güzel bir şekilde hesaplaşacağız. Bu seferlik de elimden kurtuldun. Al silahım.
Bu kadar yeter. Götür şunu hapishaneye at çabuk.
Lan her şeyimi aldılar. Beni de buraya kıstırdılar. Allah kahretmesin. Ne yapacağım şimdi ben burada? Lan ya fena tuzağa düştük. Baron'un bu kadar zeki olabileceğine hiç aklıma bile gelmezdi. Şimdi ne yapacağım burada? Şimdi ne yapacağım? Bir de şu geri zekalı amacı koydular önüme. Nasıl kurtulurum ben buradan? Kaçacak bir yerde yok. Şöyle bakıyorum da. Yok yani.
O ses de neydi lan öyle? Neyse gidip kontrol edeyim. Sen de kimsin öyle?
Hı? Lan ne oluyor orada? Sen de kimsin?
Benim adım Garfield.
Beni nereden buldun?
İstihbaratım sağlamdır. Hadi seni kurtarmamız gerek.
Her şey için teşekkürler. Beni buradan çıkarabilir misin acaba?
Evet, çocuk oyuncağı. İşte bu kadar.
Eyvallah. Teşekkür ederim beni kurtardığın için. Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben geri köyüme dönmem lazım. Sen de gelmek ister misin benimle?
Yapmam gereken işler var. Yine karşılaşırız elbet.
Anladım. Peki madem. Sana kolay gelsin. Arkadaş bu nereden çıktı? Nereden çıktıysa vallahi çok iyi oldu. İyi ki de geldi. Aha bunu da öldürmüş. Allah'ın cezası seni. Neyse bir an önce çıkıp gitmem lazım. Bir an önce çıkıp geri dönmem lazım. Yoksa sıkıntı olur. Baron çok tehlikeli bir adam. Bunu nasıl baş edeceğimi bilmiyorum.
Baron'un dediği gibi. Demir'in tarlasına geldim. T N T'leri buraya yerleştireyim de parasız kalsın. Böylelikle baron intikamını almış olacak. Şöyle yerleştireyim şuralara. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ha işte yani barona bulaşmanın sonu budur.
Oh be. Sonunda köye doğru gelebildim. Oh, aracımı bulamadım. Aracısız gelebildim. Allah kahretmesin. Bunlar çok fenaydı. Beni çok fena kıstırdı. Şerefsiz baron. <gasps> Lan tarlam. Amcamın tarlası. Olamaz. Tek geçim kaynağım buydu benim. Ne yapacağım ben şimdi?
Lan Baron. Bunların hepsinin bedelini, bedelini ödeyeceksin. Hepsinin bedelini ödeyeceksin. Allah kahretmesin. Tek geçim kaynağımız da o da vardı. O da gitti. Şimdi ne yapacağım? Ne edeceğim ben burada? Neyse. Artık diğer bölümlerde sizlerin de desteğiyle arkadaşlar çaresine bakacağız.